Yuh olsun size, yuh!
Şu anda fiili bir şekilde bizim komisyona girmemiz engelleniyor. Komisyonda konuşması için altı tane arkadaşımızın ayrıca ismi verilmişti. Onların isimleri şu anda komisyon başkanının önünde. Onlar da alınmıyorlar. Neden? Köylünün sesi duyulmasın diye. Muğla'nın sesi duyulmasın diye. Yaptıkları şey bu. Bir kere bunu bilelim. Bizimle ilgili hiçbir şey yok. Biz yapmamız gereken her şeyi yaptık. Ama içeri antidemokratik bir şekilde alınmıyoruz arkadaşlar. Hakkımız yeniyor şu anda. Oturacağız. Bütün partilere, C H P'ye, DEM Parti'ye, e, Yeni Yol Partisi'ndeki milletvekillerimize haber verdik. Gelecekler, bizimle ilgilenecekler. Şu anda komisyon odasında da bizim içeri alınmamız için çok büyük bir mücadele yürütülüyor. Komisyon toplantısı, komisyon toplantısı başlatılamadı. Çünkü bizim orada olmamız gerekiyor. Toprakları gidenlerin de orada olması gerekiyordu.
Bizim orada söz kurmamız lazım. Biz köylülerin toprağı elinden alınacak olanlar, evi, mülkü, zeytini, meyve bahçesi. Altı yıldır bu şirketler üstümüze çöktüğü yeter dedik. Bunu burada haykırmak için geldik. Bu kadar köylüden hala korkuyorlar mı ya? Bu kadarcık köylüden bu kadar mı korkuyorsunuz ya? Biz emeğimizin peşindeyiz. Siz bizi burada oyalarken orada torba yasayı geçirmeye çalışıyorlar. Siz köylünün yanında değil, zenginin şirketlerin yanındasınız.
Bu fotoğraf Millet Meclisi'ne, Millet Meclisi'ndeki komisyona alınmayan milletin fotoğrafıdır.
Utanç olsun. Utançları olsun.
Bu komisyon o kadar marifetli bir komisyon ki bir avuç insandan korkuyor. Bunların orada bulunmasına engel oluyor. Bunlardan bu kadar korkacak ne var ya? Bir avuç köylüyüz biz ya. Bu kadar korkacak ne var? Ama haklıyız.
Haklıysa, karşı taraf haklıysa.
Burada, Burada.
Orada işiniz görülür.
Ya bunu almayacağım demeyi biliyorsunuz ama şunu biz beyazla değiştirebilir miyiz dediğimizde
Hanımefendi bak bak. Şu anda
Tezgah hazırlanmış, tezgah hazırlanmış. Hep şirketler, hep şirket, hep şirket.
Bir dakika, bir dakika.
Akşam yedide çıktık köyden, bütün köylerden, Milas'tan, Muğla'dan, Yatan, Beşli'nden, İkizköy'den, Akbelen'den çiçeğimizi, zeytinimizi, zeytinyağımızı aldık. Toprağımızı madenlere, şirketlere vermiyoruz, teslim etmiyoruz. Haklarımıza çökemezsiniz demek için. Ama dün isimlerimizi yazdırdığımız komisyona bugün ne komisyona girecek olan bizler ne de diğer hiç kimse alınmıyor. Çünkü şirket bütün işçileri toplayıp oraya tıkmış. Muhtarları da karşımıza getirmiş. Bizi bir oyunun içine çekmeye çalışıyorlar. Bizim derdimiz şu an zeytin, zeytinlikler için, topraklar için bir torba yasa çıkartıldı. Bu torba yasanın geri çekilmesini talep ediyoruz. Biz hakkımızı aramaya geldik.
Niye köylüyü almıyorsunuz ya? Niye? Köylü. Köylüyü niye almıyorsunuz?
Köylüden korkmayın bu kadar.
Köylüleri komisyona almıyorlar. Köylüleri komisyona almıyorlar. Yuh olsun size, yazıklar olsun.
İçerimiz yanıyor bizim. Her şeyimiz aldıktan sonra yaşamanın anlamı yok. Biz mahvolduk. Siz insan Müslüman değil misiniz?
Bak geri gidince verecek mi bize beyaz?
Kanunu geçirecekler ondan sonra.
Şimdi siz pardon, biz geri gidince
Onu bekliyorlar zaten. Kanunu geçirelim diye bekliyorlar zaten.
Yok yok. Evet. Burada yönetmelikler, yasalar çiğnenip keyfi olarak hareket edilip köylülerin temsilcileri komisyona alınmıyor. Başkaları koşa koşa gidiyor. Biz burada çevriliyoruz. Bunu da protesto ediyoruz.
Akşam olunca zeytinyağı koyuyorsunuz önünüze. Zeytinyağı, sabahleyin zeytinyağı koyuyorsunuz. Akşam olunca yemek kömür suyundan yapırsanız olmaz mı? Zeytinyağı koyuyorsunuz. Zey sabah kahvaltı, öğlen, akşam, gece yatarken zeytinyağı yiyorsunuz. Zeytin yiyorsunuz. Bu zeytinin her türlü şeysi var. Ha, kömür koysunlar, kömür yesinler. Sabah kahvaltıda kömür yesinler. Zeytin yemesinler.
Çok güzel olur.
Ha, kömür koysunlar tabağa, onu yesinler bu sabah kahvaltıda. O zaman çok güzel olur. Bu kadar zeytin değeri düşürülür mü ya?
İstemiyoruz. Ha, biz aptal değiliz. Zeki insanlarız biz. Her şeyin farkındayız.
Fakir
Ya bırak, on dört saattir yoldayız biz, yolda.
Hayır, hayır. Böyle bir hakkın yok. Böyle bir yetkin yok. Hakkın da yok.
Köylüyüm, haklıyım, köylüyüm, haklıyım. Köylüyüm, haklıyım. Burası seksen beş milyonun meclisi. Bir kere de biz gelelim. Bu ne ya?
Abi var zaten.
Atın bizi de içeri.
Onu almaya çalışıyoruz.
Atın, atın bizi de içeri. Bu ne ya? Biz hakkımızı aramaya geldik.
Ya içeride başkanı çeviriyor. Ya bu odada bizim de hakkımız var.
Kapılar açın. Burada bizim de hakkımız var. Bu memleketin vatandaşıyız biz. Vatandaşı, köylüsüyüz. Köylüsüyüz.
Bu odada bizim de hakkımız var.
Biz haklıyız, haklıyız. Sen nereye kimden sakınıyorsun?
Zeytinimize dokunamayacaksınız. Bizim de hakkımız var.
Orası bizim yerimiz.
Bir mecliste utanıyorum bu şekilde de. Parçalanmamızdan utanıyorum.
Beyefendi bağırmayın. Hanımefendi bağırmayın.
Bu mecliste hakarete uğramaktan utanıyorum. Niye? Siz bağırıyorsunuz ya. Kaç defa bağırdık biz? Ben bağırmıyorum. Hakkımı arıyorum. Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tamam biliyorum, biliyorum. Ya bak, kardeşim biz siyasetle işimiz yok. Biz zeytini ağacımızı, rızkımızı, rızkımızı arıyoruz. Ha, rızkımızı arıyoruz, rızkımızı. Ekmeğimizin peşindeyiz. Biz de dinleyelim.
Anlamıyorsunuz arkadaşlar. Bırakın gitsinler ya. Ya bırakın bu bahaneleri ya. Bırakın gitsin abicim ya.
Bakın şu anda komisyon başkanı üç tane danışmanı çıkartın dedi. Onun yerine ben köylü temsilcilerimizi alıyorum.
Çıkarttık işte. Evet, çıkarttık arkadaşlar.
Onay gelsin, onay gelsin ya. Evet, ben çıkardım bunu dışarıda.
Onay geldi zaten.
Dışarıda. Alır mısınız arkadaşlar? Alır mısınız? Artık sözün kıymeti yok ya. Artık yeter ya.
Arkadaş çekil şuradan ya. Bana bak arkadaş çekil şuradan. Arkadaşlar böyle bir yetkiniz yok. Böyle bir yetkiniz yok.
Burası
Böyle işte. Hiç gerek yok ya.
danışmanlarımızı çıkardık. Onun yerine köylü temsilciyi alıyoruz ya.
İnsan
Bu kadar basit.
Ya bakın çantama bakın, hiçbir şey yok. Her şeyi bırakayım.
Arkadaşlar kimi nereye sokmuyorsunuz siz ya? Böyle bir hakkınız yok. Yok. Bana başkan deme. Taraflı o, taraflı.
Komisyon başkanı söyledi.
Komisyon başkanı.
Yapabileceğimiz
E tamam sorun işte, onayını aldık. Onayını aldık işte. Ne demek onayını aldık ya?
Biz teyit almadığı sürece yardımcı olamıyoruz.
Üç tane danışman çıkardık.
Ne yazık ki.
Hayır yapacaksın kardeşim. Çekil.
Bizi dinlemediler.
Ya doğru değil bu.
Yüksel gel ya. Yüksel gel ya.
Doğru değil. Çekil oradan be. Çekil oradan ya. Yanlış yapıyorsunuz ya. Bu insanların burada dinlenmesinin ne zararı var arkadaşlar ya? Böyle şey olur mu ya? Milletin meclisi burası ya.
Burası Türkiye'nin Ses etmeyeceğim, susmayacağım.
Ya siz çekilir misiniz?
Ya siz çekilir misiniz?